Penis protezi yani mutluluk çubuğu ameliyatı hangi aşamada karar vermek lazım buna? Bunun için de bir kere bunun için yaşla bilgisi yok. Çünkü çok genç yaşlarda çeşitli nedenlerden ereksiyon kaybı olan ve bir daha ereksiyon eski haline gelmeyen birçok hastayla karşılaşıyoruz. Tabii yaş ayrıca bir faktör. Şeker hastalığı, hipertansiyon ereksiyonun bir numaralı düşmanı ve sigara, bunu da unutmamak lazım. Ama asıl konu anlatmak istediğim şu: bütün medikal tedavileri, işte ilaçlar, penise iğne yapma, işte vakum tedavisi, şimdi son zamanlarda deneysel olarak, bunu vurguluyorum, deneysel olarak uygulanan egzozom, işte kök hücre ve PRP tedavileri, bunların hepsi ve hatta şok tedavisi. Bunlardan bir sonuç alabiliyorsa hasta devam etsin. Ama bunlardan eğer sonuç alınamıyorsa uzatmak, bu süreci uzatmak penisin gittikçe küçülmesi ve penis kaybına yol açacaktır. Ondan sonra bize şöyle bir yakınmadan başvuruyorlar, yakınmayla başvuruyorlar. Penisim çok küçük kaldı, protez bunu büyütür mü? Hayır, protez bunu büyütmez. Onun için penisi küçültmeden bu kararı vermek lazım.